Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in yirmi dokuz Kasım beş Aralık iki bin yirmi üç tarihli aktüel ürünler kataloğunu birlikte inceleyelim. bir kilogramlık Mis yarım yağlı tost peyniri yüz kırk lira. Mis Mihaliç peyniri üç yüz elli gram yetmiş beş lira. Mis homojenize tam yağlı üç kilogramlık yoğurt yetmiş dokuz elli. Mis dokuz yüz gramlık süzme yoğurt elli beş elli. Lio çizik yeşil zeytin dokuz yüz gram yetmiş beş lira. Mis altı yüz elli gramlık yarım yağlı taze beyaz peynir yetmiş yedi lira. bir litrelik Mis bakraçlık süt tam yağlı yirmi beş elli. Mis rende mozzarella peyniri yüz elli gram otuz altı elli. Mis beş yüz gramlık lor peyniri yirmi dört elli. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç iki buçuk kilogram seksen lira. Tereyağı gurme kaymaklı paket iki yüz gram on yedi lira. Seyidoğlu sade ve kakaolu tahin helvası beş yüz gram altmış lira. Eti lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi üç yüz elli gram otuz lira. Barilla makarna çeşitleri beş yüz gram yirmi üç lira. Gedik Keskinoğlu Banvit Piliç Burger üç yüz gram yirmi dokuz elli. Ülker Saklıköy fındık kremalı bisküvi üçlü paket yirmi beş lira. Doktor Oetker Instant Maya üçlü paket on bir elli. Oslo vanilyalı gofret on üç lira. Bizim Vatan salatalık turşusu üç kilogram altmış dört lira. Bizim Vatan karışık turşu üç kilogram elli altı lira. Ülker Halley Mini yirmi iki elli. Ülker Çiziviç üçlü paket yirmi beş lira. Ülker Biskrem üçlü paket yirmi beş lira. Biskolata Veni çikolata kremalı on dört lira. Ülker Biskrem üçlü paket yirmi beş lira. Fisko Birlik Fiskat sütlü çikolata kaplı kağıt helva on lira. Çerezos ketçap fıstık biftek aromalı mısır cipsi dokuz lira. Haribo ekşi kola on beş lira. Ülker fındıklı çikolata on altı elli. Nestle damak baklava yirmi dört elli.
Josie Guava üzüm aromalı gazoz on bir elli. Meysu cam şeftali karışık nektarı on iki lira. üç litrelik kola turka otuz dört elli. elli gramlık inci adaçayı on beş lira. elli gramlık inci ıhlamur yirmi dokuz elli. Nivea sivilce karşıtı beyaz kil maskesi elli iki elli. Nivea canlandırıcı yüz bakım köpüğü altmış beş lira. Nivea Soft bakım kremi nemlendirici altmış üç lira. Nivea Men Fresh Active ve Nivea Fresh Natural pudrasız deodorant altmış yedi elli. Hobby şampuan ve saç kremi klasik çeşitleri altı yüz milim otuz beş lira. Nivea saç açma fırçası otuz beş lira. Lady Kulüp parfüm deodorant Fresh Beauty Modern Romance parfüm çeşitleri otuz bir kırk. Solo Okyanus ferahlığı ıslak havlu doksanlı yirmi lira. Sera buzdolabı poşeti dört al üç öde orta boy otuz lira. Adam deodorant Sport Cool otuz bir kırk. Cif sprey ultra hız banyo ve mutfak bin milim kırk lira. Selpak Ekstra yağ emici havlu sekizli yetmiş lira. Peros sıvı bakım deterjanı üç litre yüz lira. Cif tüm yüzeyler jel çamaşır sulu yedi yüz elli milim kırk lira. Fairy bulaşık deterjanı limon kokulu yüz altmış lira. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti seksenli üç yüz yirmi lira. Duru sıvı sabun bir litre kırk lira. Ülker Çizi Kraker altılı yirmi sekiz lira. Pril hijyen bulaşık sı-, sıvısı altı yüz yetmiş beş milim kırk yedi lira. Pınar Labne üçlü paket altmış yedi lira. Ülker Çoko Krem altı yüz elli gram yetmiş dokuz lira. Louisa merdiven üç artı bir üç yüz yetmiş dokuz lira. Hugel akü on iki watt altmış A bin dört yüz lira. Otocam sileceği otuz sekiz lira. Otocam suyu beş litre elli lira. Radyatör antifrizi üç litre yüz lira. Polisan çelik pense yüz altmış dokuz lira. Polisan şerit metre seksen lira. Nilson komitatör, anahtar, topraklı priz çeşitleri otuz beş lira.
Polisan elektrik bandı on lira. Polisan yan keski yüz altmış dokuz lira. Polisan karga burun yüz altmış dokuz lira. Atlas fayans kesme makinesi üç yüz kırk dokuz lira. Kapı altı süngeri otuz beş lira. İki katlı oyuncak mutfak seti on altı parça yüz lira. Melisa'nın oyuncak bisikleti yüz on dokuz lira. Melisa'nın oyuncak mutfak seti yüz yetmiş dokuz lira. Nerf Elite iki nokta sıfır Tetrat üç yüz lira. Çift kişilik fitilli yorgan yedi yüz lira. Dokuma halı sekiz yüz lira. Pamuklu çift kişilik battaniye yüz seksen beş lira. Çizgili bere elli beş lira. Erkek balıkçı bere elli beş lira. Pamuklu tek kişilik battaniye yüz altmış beş lira. Erkek polar boyunluklu bere elli beş lira. Kadın ve erkek basik bere elli beş lira. Kadın bere çeşitleri elli beş lira. Kadın kıvrık havlu çorap yirmi iki lira. Kadın ultrasoft ev botu yüz lira. Kadın kürklü eva terlik yüz yirmi beş lira. Kadın ve erkek terlik çeşitleri seksen lira. üç D dinozor çocuk odası aydınlatması on led iki yüz lira. Şarjlı led masa lambası iki yüz kırk dokuz lira. Telelight mum dört adet elli lira. Orbus ay yıldız led ışık zinciri yetmiş lira. Solar ışıldak ve acil durum lambası iki yüz lira. Electrolux on kilogramlık kurutmalı çamaşır makinesi yirmi üç bin dört yüz kırk dokuz lira. Electrolux dokuz kilogramlık çamaşır makinesi on üç bin sekiz yüz lira. L G dört K Ultra H D Webos Smart L E D T V yirmi beş bin lira. Hoover on kilogramlık çamaşır makinesi on iki bin üç yüz lira. on iki programlı bulaşık makinesi dokuz bin yedi yüz lira. Rax Mika iki bin üç yüz watt duvar tipi ısıtıcı bin üç yüz kırk dokuz lira. Baymak banyo tipi su ısıtıcı bin iki yüz lira.
Electrolux Create üç filtre kahve makinesi bin yedi yüz on dokuz lira. Rax Mika iki bin watt kule tipi ısıtıcı bin altı yüz elli dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.